Diyoruz. Oyunun ilerleyen dakikalarında vereceği kalkanlar belki de Zeitnot'un hayatını kurtaracak.
Evet, o patlar tohumlar çok önemli. Tasıl bu arada şimdi üst koridora doğru geliyor. Fab Fabulous'ın manası yok. Evi orada güzel vücut darbesi attı. Fab Fabulous'ın burada sıçra kullanması gerekebilir. Sıçrayı kullandı Fab Fabulous ama maalesef ilk kanı veriyoruz. Tasıl güzel bir baskın yaptı.
Şimdi eş okulda bekleme süresinde olduğu için
Yalnız Fab Fabulous burada zor durumda kalmış. Evi'nin çok fazla manası yok ama hala bir tane yetenek atışı kullanacak kadar manası var. O yetenek atışını kullandı.
sıçrası var.
Şimdi kule altına giriyor ve sıçrayla beraber Fab Fabulous'ı almayı başardı Evi.
Dur bak.
Verdiğimiz bu arada yani skor vermeye devam ediyoruz ama altında hala eşit durumdayız.
Bu yani bizim zaten oyun planımızın içinde bu var.
Evet.
Hani rakibin erken oyununu kabul edebiliriz. Erken yaptığı bu defansif eşya tercihinin karşılığını alabilecek mi?
Umarız ki alır derken Dara orada çimde bekliyordu ama çok güzel bir totem.
Totem geldi oraya.
Tasıl orada tekmesini anında kullanıyor. Dumbledore'u kaybettik.
Dumbledore.
Işınlan da geldi. Somej de zor durumda. Zeitnot'tan güzel bir sıçra. Şimdi Galio ultisi geliyor buraya. Evi biraz önde kalmıştı. Evi ultisini kullandı. Zeitnot önde yakalandı. Fab Fabulous'ın buraya gelişi pek istediğimiz gibi olmadı ve Rampage buradan 3 tane skor çıkarmayı başarıyor. Üstüne bir de kule alacaklar büyük ihtimalle. Diğer tarafta Naruto orta koridoru. Bu ejdere başlamayı planlıyoruz gördüğüm kadarıyla. Hatta orada Zeitnot ve Stomage çoktan başlamış durumdalar.
Yani eşe karşı yapılabilecek en iyi işlerden bir tanesi kesinlikle ve kesinlikle takım savaşı sizin başlatmanız gerekiyor. Çünkü oku yedikten sonra bütün işler için geç olmuş olabilir. Bakalım burada neler olacak.
Evet. Çok rahat bir biçimde okyanus ejderini aldık. Buradan muhtemelen olaysız ayrılmak isteyeceğiz derken orada Ramune yakalandı. Arka tarafta da Stomage'i yakalandı görüyoruz ama güzel bir sıçra Stomage'den ve Ramune'yi katletmeyi başardık. Bu ilk skorumuz oldu. Fab Fabulous!
Fuck!
Mükemmelsin sen! Orada Durant Kalkan ile beraber 4 kişiyi birden kışkırtmayı başardı. Şimdi Evi önde yakalandı. Fab Fabulous evinin üzerine gitti. Evi buradan çıkmaya çalışıyor. Bakalım onu evine gönderebilecek miyiz? Köksal geldi arkadan. Stomage oraya gidiyor ama olmadı Saçar Tohum.
<laughs> Niye patlatıyorsunuz? Yani o çok garip.
Bu savaş belki de oyunun dönüm noktası. Her ne kadar bir tane skor almış olsak da üzerine eklediğimiz ejder ve skor.
<laughs> Naru!
Şimdi de burada Evi'yi alabilecek miyiz? Son anda sıçra ama yeterli değil.
Tutuştur! Tut! <laughs>
Hem sıçrasını aldık hem de skoru aldık. Arka arkaya iyi hareketler. Bir anda oyuna geri dönüyoruz. Ama yerden bitime kaçınca zorlamadı Tasıl. Bu arada Evi'yi bir kere daha yakaladık. Yani Evi yakalanma işini sevdi.
Da geldi.
Biz de onu yakalamayı sevdik şu ana kadar. Bir kere daha Köksal geliyor. Ulti kullanıldı ama Evi'nin oradan kaçışı yok.
Son koz.
Zeitnot ultisiyle tam kafadan. Toplamda 3 ejderimiz oldu böylece. Şu ana kadar kulelerde, ejderlerde rakibe hiçbir şey bırakmadık.
Ok geliyor.
Orada güzel bir ok.
Fab Fabulous'a tuttu ama yani Fab Fabulous'a tutan bir okun pek de bir manası yok. Arka tarafta Evi'den iyi bir ulti geldi ama Fab Fabulous'a odaklandık bir kere daha. Şimdi orada Zeitnot yakalanmış mı yakalamış mı?
Zeitnot yaşaması lazım.
Tussle'ın ultisi Zeitnot'u kurtarıyor resmen ve Tussle kendini ölüme sürükledi. Zeitnot teşekkür ederim diyor burada. İki skor birden. Yani teşekkürler Tussle.
Yalnız Zeitnot orada üstüne bakıyorum.
Bu arada Sıçra'yla beraber oyuna devam ediyoruz şu anda. Naru çok fazla hasar aldı. Ama son anda patlar tohumla Storm Angel'ını kurtarıyor. İleri gidecektik. Geri çekilmeye karar veriyoruz ama Evi kovalayacak mı? Baron'dan çıkıp çıkmama konusunda bir türlü karar veremedik. Şimdi 3 kişi birden kovalıyor Pepe. Ulti Yutori Moyesi'ye tuttu.
3 kişilik.
Orada Naru son anda gelen Ayartör öpücük istediği gibi değil. Pepe geri kaçmayı başarıyor. Zeitnot ateş ediyor şu anda.
Zeitnot.
Üçüncü skoru, dördüncü skoru 5 gelecek mi? 5 gelmedi. Neredeyse resmi olmayan bir 5'te 5 geliyordu. Ama son anda oradan çıkmayı başardı Ramune. Tasıl'ın attığı bu ses dalgası bizim Baron'dan çıkıp arka tarafa ilerlememize yol açtı. Fab Fabulous'un şu anda sıçrası yok. Ramune arkada arındırını kullanmak zorunda kalıyor. Fab Fabulous önde bütün takıma bekçilik yapıyor. Şu anda Naru araya girdi bu arada.
Naru.
Naru ultisini bir kere daha kullanıyor. İnanılmaz hasar çıkardı. Öldü ama çok fazla hasar var.
Güzel bir kışkırt.
Arka tarafta bu arada Fab Fabulous muhteşem bir biçimde orada kışkırtı kullandı. Ve 2'ye 2-1 değişim var şu anda ama bu savaştan bizim daha üstün çıktığımızı söylemek mümkün. Yani baktığın zaman psikolojik olarak o kadar öndeyiz ki bu maçta.
Ama ejderler pek istediğimiz gibi
Evet.
bu sefer puanını almamız lazım ama Lee Sin tehdidini hiçbir zaman unutmamamız gerek.
Yalnız orada Tussle ve Fab Fabulous adeta birbirini oyuna getirmek için inanılmaz sıçralar kullandı. İnanılmaz yetenek atışları kullandı. Ama Baron bizde kalıyor. Hiç sorun değil Tussle. Tussle da oradan çıktı. O da Rampage adına ufak bir teselli. Sağ üstte de şu anda Baron'un ne kadar süresinin kaldığını görüyoruz.
Üst koridorda şu an bedava bir altın havuzu bizi bekliyor ama burada galiba inatçı olacakmışız gibi görünüyor.
Evet. Bu kuleyi de rahat bir şekilde alacakmışız gibi de duruyor derken Evi şimdi orada İçeri girmişken Naru yan tarafta Ramune'yi yakaladı.
Bu ne?
Ve bu bir anda savaşın bitimi anlamına gelebilir.
Güzel bir ulti Fab'tan.
Yutori Moyesi'nin çok az canı var. Fab Fabulous arka tarafta Dara'yı tutuyor. Ve artık mücadeleyi bitirmeye gidiyoruz. Hashtag Supermassive Win.
2'de 2.
Galibiyet Supermassive Win. Arka arkaya skorlar, arka arkaya kuleler, arka arkaya her şeyi almayı başarıyoruz. Ve artık mücadeleyi bitirmeye doğru gidiyoruz. Mücadelede 38. dakikanın içinde ikinci Nexus kulesi düştü. Nexus'un da düşmesine saniyeler var artık. Supermassive Zeitnot'un aldığı Tussle skoruyla beraber noktayı koymaya gidiyor burada. Ve Supermassive MSI'da skorları arka arkaya alıp galibiyet tanesine yazdırıyor.
Daha çok skor.
Galibiyetle başladık. Bravo çocuklar.
Gerçekten oyunun başına biraz sıkıntı çekmiş olsak da yine de kuleleri alarak burada oyuna yumruğumuzu vurduk. Şunu tekrardan belirtelim. Kule vermedik.